Budur bence. Fevkalade bir titizlikle bir abid ve zahid kesilsin, hayatını çok hassas, çok ince bir insan gibi yaşasın. Çok şey anlatmaya lüzum yok bence. Çok şey anlatanlar değil, dosdoğru yaşayanlar müessir olmuşlardır. Bediüzzaman müessir olmuştur, Şah-ı Geylani müessir olmuştur. Biz müessir olamıyorsak zikzaklarımızdandır. Yamuk yumuk yaşayışlarımızdandır. Evet. Yaptığınız bir hatanın cezasını görürsünüz. Ve mâ asâbekum min musibetin febimâ kesebet eydîkum ve ya'fû en kesir. Doyma bilmeyen bir iştiha ile insan, imanda, marifette, muhabbette, fazlalık peşinde, daha yok mu mülahazası içinde olması lazım. Bunu hem haliyle istemeli, hem de diliyle istemeli. Böyle açık seçik esrar-ı üluhiyeti görse, temaşa etse, esrar-ı rububiyete muttali olsa, meleklerle at başı hale gelse, o zaman bile daha demiyorsa dun himmetlik yapıyor demektir. Hep daha demeli, yürümeli. İman, marifet, muhabbet, aşk, iştiyak, ona iştiyak. Değerler hanesinde bana göre bunların doldurduğu yerleri başka bir şeyle doldurmak mümkün değil. İşte bir de o insan ne talep ediyor onu çok iyi seçmesi lazım. Mesela velilik değil yani, kutupluk değil, gavüslik değil. Nebilik zaten olmaz. O bitmiş o mesele. Muhal farz öyle bir tevcihte bulunursa bile ondan kaçma mümkünse ondan bile kaçmalı. Enbiya-i İzam kaçamamış çünkü Allah'ı kabulleri içinde onu kabul de var. En yüksek payelerden birisi şehitlik, sonra sıddıklık, sonra nübüvvet. Bence bütün bunları mülahazaya aldığı zaman tercihini yine imanı billah, marifetullah, muhabbetullah, aşk-ı şevk istikametinde kullanması lazım. Dilinden de hiç düşürmemesi lazım. Hep onu istemeli. Gerçekten onu istiyorsanız şayet, bence en önemli şeylerde sürekli onları virdi zeban ettiğiniz gibi bunu da virdi zeban edinirsiniz. Oturur kalkar dilersiniz. Bir çocuk dilediğiniz gibi, iyi bir hayat arkadaşı dilediğiniz gibi, Bir hizmet ortamı dilediğiniz gibi sürekli onu telaffuz etme. Allah'ım bunu istiyorum. O mevzuda ne kadar çok istek ortaya konursa işte bu ısrarın ifadesidir. Kararlı duruşun ifadesidir. Tercihte bilerek tercih etmenin ifadesidir. Bir de sadakatin ifadesidir. Sadakat. Şehitlikten sadakata sıçramış olur böyle birisi. Zilliyet planında bile olsa o işin mebdeinde Hazreti Ebu Bekir oturabilir. Fakat zilliyetinde, ferinde oturuyor gibi bence o işin delice, aşikane peşinde olmalı. Tutkunu, tiryakisi. İsteklerin, dileklerin en önemlisi fiilen yapılanıdır. Namaz kılma, en iyi anları o istikamette değerlendirme, başını yere koyma, hatta namazın içinde bile bizim mezhebe göre mesur olmayan şeyleri Efendimiz'den en azından meşhur olarak rivayet edilmeyen şeyleri söyleme mahsurlu sayılmış. Diğer mezheplerde sayılmasa bile. Bizim mezhepte de olsa bence iç mülahazalarıyla onun arkasında olduğunu hep ortaya koymalı. Mesela başını yere koyduğu zaman ağzı ne söylerse söylesin Subhan Rabbiyel Azim. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Fakat mülahazaları sürekli onun etrafında dönmeli. Yani ağzı bunu söylemeli ama onun da şuurunda olmalı. Fakat öbürü talibi ses gibi sürekli hep imanı billah, yekini etem, marifeti tam, aşk ve şevk Allah, mehafet ve muhabbet. Bana fevkalade şeyler yükleme değil, fevkalade şeylerle serfiraz bir bilinen insan olma değil. Bilinmeyen fakat seni çok iyi bilen birisi olmamı arzu ediyorum. İsterse insanlar hiç bilmesinler, hiç tanımasınlar, hiç kabul etmesinler, hiçbir yere koymasınlar. Yeryüzünde bana yer hakkı ayağım basacak bir yer düşünmesinler. Ama ben seni bilmek istiyorum. En iyi kime bildirmişsen kendini, o ölçüde seni bilmek istiyorum. Ona talip. Evet, talebin kıymeti insanın kıymetini yükseltir. Neye talipseniz o ölçüde kıymet alırsınız.
Kimi bağ, bahçeye, bostana, kimisi makama, mansıba, payeye, kimisi keşfe, keramete, zevke, hale, kimisi de doğrudan doğruya maale taliptir. Netice itibariyle varılacak yer, varılacak nokta neresiyse sürekli gönlün oraya bağlı yaşarsın. Hatta onun dışındaki istekler içine geldiği zaman, kalbine doğduğu zaman bir hata işlemiş gibi kalkıp hemen tevbe etmek lazım. Estağfurullah ya Rabbi. Senin dışında değişik şeylere evvelen ve bizzat gönlümü yönlendirdim. Estağfurullah. Senin hakkını başka yerde kullandım. Hak yedim ben. Bu senin hakkındı. Benim de vazifem. Vazifede kusur ettim. Alaka ve irtibat açısından o kadar içten, bunu her şeyi sayma açısından da havlün, kuvvetin, kudretin her şeydir. Senin havlün ve kuvvetin yanında dünyalara yetebilecek mekanize ordulara sahip olsam ve onlara bir değer atfetsem, senin kudretine toz kondurduğumdan ötürü ben nim dahi olsa bir şirk irtikap ettiğim için başımı yere koyup tövbe etmeliyim. Çünkü sen havl olarak, kuvvet olarak her şeye yetensin. Benim aklımdan başka kuvvetler, kudretler, güçler, servetler, gınalar geçmemeli. Ben seninle müstağniyim. Sana sahip olunca, sen bana sahip olunca her şeyden müstağni olurum. İstigna yolu, hakiki hürriyet yolu, gönlünü kaptırıp başka şeylere köle olmadan kurtulma yolu, kölelikten sıyrılmanın yolu, Allah'a tam bağlılık. Allahümme inna nes'elke rıda ba'del qada ve berdel ayş ba'del mevt ve lezzeten nazar ila vecihik ve şevkan ila liqaike min gayri zarra mudirretin ve la fitnetin mudille ve na'udhu bike en nazlime ve nuzleme ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve aleyhi ve sahbihi ve sellem.